Fransa'nın başkenti Paris'te dünyanın en ünlü müzelerinden biri hedef alındı. Louvre Müzesi'nde sabah saatlerinde meydana gelen soygunda kraliyet dönemine ait tarihi mücevherler çalındı. Soygun sadece yedi dakika sürdü.
Louvre Müzesi'nde filmleri aratmayacak bir soygun yaşandı. Paha biçilmez mücevherler çalındı. Soygun sadece yedi dakika sürdü. Fransa'nın başkenti Paris'teki Louvre Müzesi bu kez sanatla değil büyük bir soygunla gündeme geldi. Fransa Kültür Bakanı Rachida Dati, müzede açılış sırasında soygun gerçekleştirildiğini duyurdu. Bakan Dati, olayda kimsenin yaralanmadığını, polis ve müze çalışanlarıyla birlikte incelemelerin sürdüğünü açıkladı. Fransa İçişleri Bakanı Laurent Nunez ise hırsızların kraliyet mücevherlerinin sergilendiği Apollo Galerisi bölümünü hedef aldığını söyledi. Açıklamaya göre üç ya da dört kişilik hırsız grubu paha biçilemez değerdeki dokuz parça mücevheri yalnızca yedi dakikada çaldı. Louvre yönetimi müzenin olağanüstü nedenlerle ziyarete kapandığını duyurdu. Fransız polisi geniş çaplı soruşturma başlattı ancak hırsızlar henüz yakalanmadı.
Middle of the tour, and everyone going outside.